Bir bakıma futbolcu fabrikası olarak nitelendirilen Kocasinan Şimşek Spor olarak e, anılması ve inşallah Kocasinan Belediye'mizin hamiliğinde, abiliğinde yol almasını önemsiyoruz. Tabii Bal Ligi e, önemli bir lig. E, bir şehrin altyapısını oluşturan böyle bir ligde yer almak, onu gerçek manada altyapı mantığı içerisinde geleceğe oyuncu yetiştirecek yaklaşım içerisinde sergilemek önemlidir. Bu fedakarlık da zaten Fehmi Hocama yakışır her <laughs> zaman olduğu gibi. E, abilik, fedakarlık zaten hep sistemini onun üzerine kurdu. Sonuç itibariyle
Başkan, Kocasinan Şimşek Spor malumunuz şu anda şehrimizde e, Bal Ligi'nde Kayseri'mizi temsil ediyor.
evet, Şimşek.
Zaten Erciyes Spor, Kayseri Spor şehrimize üçüncü Lig'de ve e, Süper Lig'de, Profesyonel Lig'de temsil eden takımlarımız olmakla birlikte Amatör Lig'de de Kocasinan Şimşek Spor şu anda şehrimizi temsil eden bir takım. Yani futbolda Kayseri isminin söylenmiş olduğu, Kayseri isminin e, zikredilmiş olduğu üç platformdan bir tanesinde de Kocasinan Şimşek Spor var. Kocasinan Şimşek Spor arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Gurur duyuyoruz. Bunu sağlayan da bu altyapılar. Onlar da bu milletin evladı. Onlar birer örnek, birer idol.